Arkadaşlar bugün P K X'de sizinle en mutlu günümü paylaşacağım. Hadi başlayalım. Oh. Kamerayla oyun oynamak çok zormuş ya. Hanginize bakacağıma karar veremiyorum. Durun. Anne neredesin? Bakın önümdeki annem arkadaşlar. Anne el salla. <laughs> Bu arada Pamsım oldu. Ama değerli petlerim gitti. Takas isteği geldi. Mia T V. Pamsı var. Yanımdaki petim var. Annem almaya çalışmıştı ama alamamıştı. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce onunkine bakalım. Ne diyecek? Mia. Anne Mia ile ben takastayım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Çok büyük hayranım. Yalan. Yalan. Külleyem yalan.
Senin gerçek Maya sanıyorlar.
Annem de konuşuyor videoda. Arkadaşlar.
Evet. Betül olan benim.
Parlak tavşan. Beni e, bir tane YouTuber var, ona benzetiyor. Takastan fırlatasım var. Çok pis.
Hatta ben takas ihtiyacı
Tamam. Arkadaşlar. Bu arada videomuz uzun olursa izler misiniz? Lütfen izleyin. Çünkü bu videolara o kadar emek veriyorum. Baba mı? Babacığım. Bibiciğim. Angela. Ben bilemiyorum o yüzden takas. Arkadaşlar ben bunu takastım. Tamam. Bu arada oyunu e, oynamak isteyenler hemencik P K F G yazıp çıkartabilir. İlk başta niye bu kadar çok takas isteği geldi? Özgür T V falan. Bakalım bakalım. Bana pet gönderdi. Kim bu? Parlak ayıcık var ama vermem. Ben bunların ne istediklerini biliyorum arkadaşlar. Anne şey şunları bir de de e, videomuz uzun çok uzun olursa izlesinler.
Arkadaşlar, sizin için video çekmeye çalışıyoruz. Lütfen videomuz ne kadar uzun olursa olsun sonuna kadar izleyin. Eğleneceksiniz.
Çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Annem de e... ben buna bir şey diyeceğim. Yok gidemeyeyim. Takas. Aa, bunu göndermişler. Niye ben buna tıkladım? Ben seni sevmiyorum kız. Ya niye herkes doluştu bana be? Niye öpücük atıyor sapık? Sapıktan kaçıyoruz arkadaşlar. Anne neredesin? Takas yeri mi değiştirdin?
Hayır, takastayım.
Neredeydin daha önceden? Dur. Annemi arıyorum arkadaşlar. Anne şey takasım bitince ortaya gelir misin? Bir dakika bekle dedik. What to what dedi. Takas isteklerinizi kabul etmeyeceğim çünkü hamsımı istiyor. Arkadaşlar. Annemi gördüm. Aa! Anne ne yapıyorsun? Annem şu an burada da. Ee, hediyeler. Ya niye beni gel o Maya'dan sanıyorlar ya arkadaşlar. Bu arada şurada numaramı göster. İsmim burada. Maya ismim ee, numara arkadaşlar bir şeye bakacağım da. Arkadaşlar benim niye numaramı değiştirmişler? Anne benim numaramı değiştirmişler. Arkadaşlar numaram beş yüz on e, seksen de, e, şey numaramı değiştirmişler çünkü bilmiyorum neden diye. <laughs> Eski numarama kavuşmak istiyorum. Aa, adamımı vermişler neyse. Niye numaramı değiştirdiler bilmiyorum. Bu arada video niye bu kadar e, uzun sürüyor? Bir dakikalık çektik. Bu kızın takas isteğini kabul etmeyeceğim.
Mia'yı Mia'yı arkadaşlığımdan çıkarıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir takas yerini değiştirek. Bu arada anne video çok uzun oldu ya. Neyse. Ee, anne ortaya gel. Videomuzu bitireceğiz. Anne ortaya gel yanıma. Ortaya yanıma gel. Sen gelene kadar yanıma bir sürü kişi geldi.
Sen gel. <clears throat>
Tamam. Ama dans ederek kapatacağız ki.
Ben dans etmeyeceğim.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye. Bye.